Merhaba, bugün yeni e, slime yapacağım sizlerle birlikte ve çok heyecanlıyım. İlk defa yapıyorum. Annem yeni yıl hediyesine e, hediye aldılar bana, bu, bunları aldılar. Sizle birlikte slime yapacağız. Ondan şimdi başlayalım. Öncelikle bunlar. Biraz ses ses. Tamam. Çocuklar, bu bitti. Bu şişemiz bitti. Şimdi ikinci şişeye geçelim. Bitiyor, akıyor ya. Ay. Tamam, birinci şişemiz bitti. Şimdi ikinci şişe. Bir tane renk seçeceğim. Gözü kapalı. Ya ikisini seçerim. Ben ikisinden birini seçmek istiyorum. Hangisi olsun? Bence sarı sarı. Sarı daha güzel. Sarını döküyorum. Döküyorum. İlk defa yapacağım sizinle birlikte. Açtım. Olmasa hepsini dökeceğim. Sarı renk olacak. Durun dökeyim, içinde çok var hala. Durun, ben bunu açacağım. Ya, açılmıyor ki. Çok heyecanlıyım ya. Bilmedi bu. Bitti galiba. Dur bunu da yapayım. Evet, bunu da bitirdik. Şimdi boraks. Durun, karıştıracağım. Sonra ise boraks ekleyeceğim.
Az mı oldu bu? Karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırıyorum. Sıvı, sıvı çünkü boraks eklemedik. Boraks ekleyince biraz berkleşecek. Bilmiyorum. Belki olacak, belki olmayacak. Ben ilk defa yapıyorum. İlk defa görüyorum gerçekten canlı. Bu malzemeleri ilk defa görüyorum canlı. Benim karşımdalar. Anne ve babama da çok teşekkür ediyorum. Çünkü ilk defa aldılar ve çok hoşuma gitti. Karıştırdım mı? Bakın isterseniz göstereyim. Bakın sarı, sarı bir şey ama çok şeffaf oldu. Bence biraz daha kaldı onun içinde. Biraz daha dökeceğim. Kaşığım gidiyor az az. Az daha. Evet, galiba biraz daha kaldı. Kaldı. Evet. Onu da döktüm mü? Döktüm. Bitti. Döktüm hepsini. Şimdi ben bunu iyice karıştırayım. Sonra da boraksa geçeceğiz. Durun. Karıştırdım. Şimdi boraksa geçiyorum. Ah! Olacak mı? Az dökeceğim.
İndi budur.
Evet, döktüm. Karıştıracağım, sonra yine dökeceğim. Çünkü çok dökebilirim. Yo, hepsini dökmeyeceğim.
Bunu da em,
Hepsini dökünce çok kötü oluyor. Herkese bakıyorum. Az az döküyor. Ay, cıvıklaştı biraz. Diyen dur. Size göstermek istiyorum. Çok güzel. Çok güzel oluyor. Size göstereceğim. Bakın. Çok sıvılaştı biraz. Sıvılaştı diyorum ya. Berkleşti biraz. Çok güzel oluyor. Ben yapacağım hepsini. Hepsini birden dökmeyeceğim ya. Biraz korkuttum ya. Çok döktüm artık. Çok mu döktüm ben?
<laughs> Çok güzel ya.
Oraya beşincidir. Boraksı da bayaq töktün, yenə qarışdırdın. Sonra da oldu.
Oluyor. Galiba biraz daha dökmemize gerek yok. Bunu e, hepsini dökmeyeceğim ya. Ya oluyor ama anne oluyor. Tamam, biraz da dökeceğim. Hepsini döktüm. <laughs> Yanlışlıkla hepsini döktüm.
Oo.
Çok güzel oluyor. Şu an siz görüntünü izlemelisiniz. Yani ben size göstereceğim. Çok güzel oluyor. Ben siz bunu görmeden gidebilmezsiniz. Bakın bunu, bunun görüntüsüne bakın ya. Hepsini döktüm galiba olmayacak. Olacak mı? <laughs> Çok yumuşak. Ay yok, suları hala var. Bu boraks ya su neydi? Evet, biraz karıştırayım. Boraksı iyice yaklaşsın. Evet, şimdi elimle yoğurmaya başlayacağım. Durun, kaşıktaki. Kaşığı koyacağım kıraya, kıra. Bunun üstüne koyacağım. Karıştır. Oy. Döküldü. Ya.
Oldu.
Oluyor. Bunu da karıştırıyorum.
Olacaq. Hı?
Hı hı.
Bura oldu.
Olacak öyle. Olacak, olacak. Ben eminim ki olacak. Çünkü çok berkleşti. Hem de çok yumuşak. Eminim ki olacak. Olmasa da bir şey yaparız artık. Yine var. İsterseniz yine yaparım. Siz nasıl isterseniz. Ama onu da o birisi videoda çekeceğim. Ay, çok güzel oldu. Şimdi bunu ne kaba koyacağız? Onu unuttuk. Koyarız biz.
Arkadaşlar ben bunu elime yiyeyim. Elimde slime oldu çünkü.
Gördün sarı elədim sarı slime.
Arkadaşlar ben bunu yoğuruyum. İsterseniz videonu kapatabilirsiniz. Ama like atmadan olmaz. Like atmayı unutmayın. Hepinize hepinize <laughs> hepinize hoşça kal. Görüşürüz. <laughs>